Hepinize merhaba arkadaşlar. Derviş'in Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zamandır bıldırcınlarımın son durumunu ve civcivlerin son durumunu da göstermiyordum. Gelin geçelim. Arkadaşlar bıldırcınları kış ayında olduğumuz için şu şekilde gördüğünüz gibi yuvalarını evimizin altı, yani bodrum katına indirdik. Civcivlerimizi zaten biliyorsunuz. Onların yeri de sol taraftaydı, yerlerini değiştirdi sadece. Şöyle bakacak olursanız burada bizim beyazlarımız duruyor. Şöyle çekileyim. Heh. Beyazımız, Kıbrıs'ımız ve şeyimiz, bunlar bizim çalışma grubumuz. Burada var bir tane dişimiz. Burada bir artı birimiz var. Burada var bir dişimiz. Burada bir artı bir Amerikan jumbolarımız var gördüğünüz gibi. Burada Kıbrıs çiftimiz var. Şöyle netleyelim. bir artı bir. Burada benim en eski bıldırcınlarımdan var. Şu şekil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an dışarıda hava eksi altı derece, fırtına var. Bıldırcınları buraya indirmesek dışarıda neredeyse ölecek derece olurlardı. İyi ki de indirmişiz yani. Gelin civcivlerimizi de göstermiyorduk. Bayağı büyüdüler arkadaşlar. Onlara da bakalım. Şu şekil şöyle gördüğünüz gibi. Altından o teli, telinin üstüne indirdim artık. Hava büyüdü, büyüdükleri için. Şu şekil şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar iyice belli olmaya başladılar. Köy civcivi ve Astrolorp civcivleri var bunların içinde arkadaşlar. Hepsinin rengi siyahtı bakın. Değişmeye başladılar birazcık. Kırmızılıklar var kimisinin boynunda. Karbon film ısıtıcıya yapışmışlar hava soğuk olduğu için yine de. Şu şekilde yemleri, suları burada arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi pisletmişler suların içine. Bunlar arkadaşlar gübreleri buradan aşağı düşüyor. Ben bunları sonra alıp atıyorum. Şu şekilde bıldırcınlarımızın isterseniz yumurtalarına bakalım. Bakın gördüğünüz gibi orada var bir yumurta. Şunun yanında var bir yumurta. Şurada var bakın ufacık bir yumurta. Şu kameradan netleyebilirsek. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağı büyüdü civcivlerimiz de. Şu an bu çarşamba, şu an günlerden arkadaşlar pazar, salı. Yarın çarşamba tam üç haftalık olacaklar. Mesela bakın bu bir anne astrolorp, baba köy civcivi. Bakın nasıl bir civciv çıkmış aslında, yani bu köy civcivi. Şu şekilde gördüğünüz gibi bakın çillikleri var ama maşallah çok güzel gelişmişler. Mesela de size astrolorp göstereyim. Bakın bu da bir orijinal astrolorp. Ayaklar siyah, gözler siyah. Şu şekilde gördüğünüz gibi simsiyah. Burada mesela bir Blue astrolorpumuz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an bunların ısılarını da arkadaşlar yirmi ikiye, yani yirmiye kadar neredeyse düşürdüm. Artık çok ısıya ihtiyaçları yok. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.